Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu perşembe günü Real Madrid ikonları gelecek arkadaşlar. Konami bunu resmen duyurdu. Hatta ikonların yanında şöyle bir açıklama da yaptı. Konami'nin partner kulüplerinden Sao Paulo'nun doğum günümüş. Ondan dolayı da bu perşembe günü Sao Paulo kulübünün öne çıkan oyuncularını getirecek. Hani club selection tarzında onların öne çıkan oyuncuları gelecek ve oradan bedava 3 tane top açma hakkı herkese verecekmiş. Yani Konami bu açıklamayı resmen bugün duyurdu arkadaşlar. Perşembe günü Sao Paulo'dan 3 tane bedava top açma hakkı verecek. Fakat ikonlar için öyle bir şey dememiş. Sadece Real Madrid'in ikonlarının geleceğini söyledi. Ve onun dışında bedava top açma hakkı falan dememiş. Keşke ikonlar için de bedava top açma hakkı olsaydı. Hani en azından bir düşürme şansımız olurdu belki. Tabii düşürmek çok zor. Hani bedava top açma haklarına da kolay kolay gelmiyor ama hani bir ihtimal bazı arkadaşlarımıza gelirdi. Belki de o siz de olabilirdiniz. Hani ben iki defa, yanılmıyorsam iki defa da arkadaşlar bedavadan oyuncu düşürmüştüm. Bir Vieira'yı bir de Del Piero'yu bedava top açmaklarıyla düşürmüştüm. Az da olsa o konuda gelebiliyor. Devam ettiğimiz zaman şimdi en çok merak ettiğimiz noktalardan bir tanesi Real Madrid'in hangi ikonları gelecek? Şimdi Real Madrid'de birçok ikon futbolcu var. Yabancı işte kanallara baktığımızda, sosyal medya hesaplarına baktığımızda yani tahmin gibi videolar paylaşılmakta ya da fotoğraflar paylaşılmakta. İşte David Beckham, Casillas ve Guti isimleri çok ön planda. Ben de sizlerle şimdi Real Madrid'in tüm ikonlarını sizlere göstermek üzerine de biraz değerlendirmeler yapmak istiyorum. Bu ikonlardan en az 3 tanesi gelecektir. Real Madrid'in şöyle bir tüm ikon futbolcularına bakalım arkadaşlar. Bu sene eklenen yeni ikonlar da var çünkü. Hani geçen senenin ikonları var. Bir de üzerine yeni ikon futbolcular eklendi. Bakalım hangileri gelecek? Gelirse de seviyeleri neler olurmuş, özellikleri neler olurmuş onlara bakalım. Real Madrid'de David Beckham. Şimdi David Beckham'ın efsane kartı var. Manchester United'la Pes 2020 kartı vardı. 21 kartı da var ki Pes 2021 kartı 101 seviyeye kadar çıkmakta. Çok güzel bir karta sahip David Beckham Manchester United'da. Hem Pes 2020'de hem 21'de. Real Madrid'deki kartı tabii ki United kartıyla kıyasladığımız zaman biraz aşağıda. Real Madrid kartına şöyle bir bakalım arkadaşlar. David Beckham 95'e kadar yükseliyor. Fakat ikon futbolcular kendi takımlarında oynatıldığında, yani takımınız Real Madrid ise Real Madrid'i seçtiyseniz ikon futbolcu David Beckham'ı da orada oynatırsanız o zaman da 97'ye kadar çıkıyor. 97'ye kadar ulaşmakta Real Madrid'de. Peki 97'lik David Beckham'ın bir özelliklerine bakalım.
David Beckham defansif orta sahada, göbekte, ofansif orta sahada ve sağ kanatta 97 ile oynamakta. Bu güzel. 3 farklı pozisyonda. Onun dışında gizli forvet, santrafor, açık gibi bölgelerde de 90 ve üzerinde o seviyelerde oynayabilen bir oyuncu. Özelliklerinde de ofansif farkındalığı çok güçlü. Bitiricilik, şut gücü, topla olan ilişkileri gayet iyi. Top kontrolü, top sürme, denge, sıkı top tutma gibi çok yüksek seviyelere sahip. David Beckham'ın efsane kartı da bu anlamda iyi. Hani efsane legend kartı da gerçekten bu anlamda o da iyi özelliklere sahip. Pasları çok iyi. 99. Duran top, falso. Beckham'ın özelliklerinden bir tanesi. Duran topları da harika kullanıyor. Korner, free kick ne varsa verin kullanıyor yani. Çok harika o konuda. Savunma olaraksa defansif farkındalık, top kazanma, agresiflik 80 ve üzerinde. Kafa düşük. Fiziksel olarak şöyle hız, hızlanma, fiziksel temas, dayanıklılık da 85 ve üzerinde. Form durumu da 8. 8 olması güzel bir bakıma. Çünkü hani en yüksek seviye fiziksel durumda, form durumda 8. Oyun tarzı tam orta saha. Beckham'ın genel özellikleri bunlar arkadaşlar. Yani Beckham'ın bende efsane kartı var. Ben en çok United ikon kartını çok istiyordum. Özellikle de PES 2020'deki o kartını. 21'deki kartı da çok hızlı. Çok farklı bir kartla gelecek. Eğer gelirse ileride Manchester United ikon kartı Beckham'ın çok farklı. Hani beni o daha çok heyecanlandırıyor. Tabii ki bu kartı da güzel ama hani United kartı mı bu kartı mı derseniz ben United kartını tek geçerdim. Umarım onu da ileride düşürürüz arkadaşlar. Onun dışında Real Madrid'de ikon kaleci var. Casillas 94'e kadar çıkmakta. Kulüp boost yaptığımızda 95 oluyor. Casillas, diğer ikon kaleciler mesela Oliver Kahn, Cech bunlar savunma kalecisi iken Casillas hücumcu kalecidir. Pozisyona göre kalesini terk eder, ileri doğru çıkan kalecilerdendir. 95 olduğunda tüm kalecilik özelliklerine bakalım. İki tanesi 97, diğerleri 99. Bu anlamda çok iyi, çok güzel özelliklere sahip. Casillas'ın boyu arkadaşlar 1.85. Hani kalecilerde tabii oyunda özellikle de uzun boylu kaleciler daha da etkili olmakta. Fakat boyunun 1.85 olmasına rağmen Casillas bu açığını şurada kapatıyor. Sıçramada. Sıçraması 99. Yani sıçrama özelliğiyle de uzanabiliyor. Bu anlamda Casillas boyunun hani belki diğer kaleciler kadar çok uzun olmamasına rağmen sıçrama özelliğiyle o açığını kapattığını söyleyebiliriz. Hücumcu bir kalecidir. İyi ikon kalecilerden bir tanesidir Casillas. Benim kaleci sorunum var. Hani Real Madrid'den top açılımı yapsam Casillas için yapmak isterdim. Gelmiyor, kaleci gelmiyor bana ve ikon kalecim olmasını çok isterdim. Çünkü kondisyonları yüksek. Casillas'ın da form durumu 7 bu arada arkadaşlar. Hani bu anlamda güzel. Formu yüksek gelecek çoğu zaman. Devam edelim. Luis Figo bu sene Real Madrid'e eklenen ikon futbolculardan bir tanesi. Normalde efsane kartı var. O da 93'e kadar yükselmekte. İkon kartı 94'e kadar yükseliyor.
Real Madrid takımında ise 97. Hemen şöyle bir özelliklerine bakalım. Şimdi tabii sağ açıkta 97, gizli forvet 94, sol açık 92, sağ kanat, ofansif orta sahada 96. Yani birkaç pozisyonda yüksek seviyelerde oynayabilmekte. Topla olan ilişkileri iyi olan bir futbolcu. Tekniği çok yüksek olan bir futbolcu Figo. Hani öyle hızlı bir futbolcu değildir ama top ayağındayken gerçekten iyi işler yapabiliyor. Ofansif farkındalık, bitiricilik, şut gücü 85 ve üzerinde, 90 ve üzerinde değerlere sahip. Top sürme, sıkı top tutma, top kontrolü 96, 99. Pasları 90'ın üzerinde. Duran top, falso onlar da gerçekten çok yüksek. Hızı 82, hızlanma 89, o anlamda iyi. Fiziksel temas 82, dayanıklılığı 91, form durumu 6 olarak gelmiş Figo'nun. Oyun tarzı da verimli kanat olan bir oyuncu. Luis Figo, tabi bu 97'lik özellikleri. Yani 94'te eğer siz takımınızı Real Madrid yapmazsanız, elinizde Figo varsa o zaman maksimum 94 olmakta. Yani o zamanki özellikleri de hani Figo'nun zaten efsane kartı da 93'e kadar çıkmaktaydı. Keşke şu kartını daha da yükseltselermiş Luis Figo'nun. Hani ikon kartı sonuçta. Her zaman da takımımızı Real Madrid seçemeyiz ki. Yani efsane kartlarından biraz daha iyi olmalarını isterdim ben oyuncuların. Tabii iyi artı özellikleri var mı? Var tabii ki. Ama ikon futbolcular yeri geliyor 1000 myclub parası, 2000, 2500, 3000 veriyoruz. Gönül ister ki hani gerçekten koyduğumuz zaman çok fark yaratsın. Seviyeleri daha yüksek olsun. Böyle hani 94 değil de daha yüksek seviyelerde görmeyi ben şahsen çok isterdim. Devam edelim. Roberto Carlos değişmedi. PES 2020'deki Roberto Carlos yine devam etmekte. Hani onun kartı yenilenmedi arkadaşlar. 94'e kadar yükseliyor. Real Madrid'de ise 96 oluyor. Carlos'un hızı 98, hızlanma 93 ama savunma özellikleri zayıf. Yoksa duran top, falso bunlar çok iyi. Şut gücü 99. Zayıf olan özellikleri Carlos'un defansif farkındalığı, top kazanma. Hani savunma oyuncusu olmasına rağmen bu özellikleri düşük yapılmış. Agresiflikte 86. Ama hız, hızlanma, dayanıklılık, şut gücü, duran toplar, falso, yüksekten pasta 90. Bu değerler gerçekten iyi. Real Madrid'e yeni eklenen ikonlardan bir tanesi Van der Vaart. Ya Van der Vaart'ın oyunda efsane kartı vardı. Tottenham ikonu olarak da eklendi. Sonra Real Madrid ikonu olarak da eklendi. 95'e kadar yükselmekte. Kulüp boost yaptığımızda Real Madrid'de oynatıldığında ise 97 olmakta. Ofansif orta saha oyuncusu Van der Vaart. Gizli forvette 92, santrforda, göbekte, defansif orta sahada 90 ve üzerinde seviyelerde oynamakta. Ben de Van der Vaart'ın tabi sarı efsane kartı var arkadaşlar. Zaman zaman oynadığımda ceza sahası dışından şut çekmeyi çok seviyorum. Çok etkili şutlar çekiyor. Yani gel o anlamda Van der Vaart'la elinizde varsa hani efsane kartı da ya da ikon kartı, ceza sahası dışından şut çekmenizi öneririm. Etkili şutları vardır. Özelliklerine baktığımız zaman ofansif orta saha oyuncusu, hani birçok değerinin yüksek olduğunu görüyoruz.
Hani 90 üzerinde birçok değeri var. Topla olan ilişkisi gerçekten iyi. Pasları 97, 98 yüksekten pası var. Duran topluları kullanabiliyor. Falsosu da yüksek. Hız anlamında zayıf. 78 hızı var. Hızlanma 74. Dayanıklılık 85. Fiziksel temas 78. Klasik 10 numara oyun tarzına sahip bir oyuncu. Form durumu da 7. Hani dayanıklılık da 85, tam sınırda. Efsane kartı da öyledir zaten. 90 dakikayı tamamlayamıyor efsane kartı. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Guti'nin Pes 2021 kartı bu. 20 kartı da var. Gelirse büyük ihtimalle bu kartı gelebilir arkadaşlar. 21 yeni kartı. Bu kartı da 93'e kadar yükselmekte. Geçen seneki kartı da 93'tü. Real Madrid'de ise 96. Seviye olarak aynılar ama özelliklerinin bazıları değişmiş. Şimdi geçen sene Guti'ye sahip olanlar Guti'ye belki daha hakim olabilirler. Bu kartına baktığımız zaman ne değişmiş? Şimdi Guti sahanın birçok yerinde oynayabiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Hani göbek oyuncusu ama hani gizli forvet, santrafor. Hani ben santrafor değil de gizli forvette hani kullandığım zaman zaman çift forvetli pasör anlamında yanında böyle etkili bir isim varsa ama pas atabilecek oyuncu anlamında kullandım. Ofansif orta sahada, defansif orta sahada gördüğünüz üzere yüksek değerlerde oynayabiliyor. Birçok yerde kullanılabilen bir joker bir oyuncudur. 2020 kartına göre ofansif farkındalık, bitiricilik bu özellikleri çok az arttırılmış. Yani bu anlamda birer tık böyle arttırılma görüyoruz. Zayıf olan yanları hani 2020'de fiziksel temas ve dayanıklılık bir tık daha fazlaydı. Burada bir tık düşürmüşler. Yoksa çok yakın. 20 ve 21 kartları çok yakın birbirine. Guti'nin de daha yüksek seviyelerde olmasını isterdim ben. Hani 93 değil de daha da yüksek. İkon futbolcular bunlar. Form durumu 6, yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Pasları, duran topları, falsosu özellikle çok iyi. Sol ayaklı bir oyuncudur. Benim Guti ile geçmişte attığım maç videoları vardı. Yani belki izlemişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten sol ayağla etkili şutlar çıkarabilmekte ve falso şutlar da çıkarabilmekte. Düz şut da çekebilirsiniz. O anlamda iyi bir oyuncudur. En yüksek çıktığı seviye 96. O da Real Madrid'de. Morientes Real Madrid'de 2020'de de vardı. 21'de de var. Aynen devam ediyor. Kartı değişmedi arkadaşlar. 94'e kadar çıkmakta. Real Madrid'de 97 oluyor. Morientes bende var. Çok kullanmıyorum ama bende var. Real Madrid maç değerlerinde genelde kullanıyorum. Hani ofansif farkındalığı, bitiriciliği çok yüksek. Hız anlamında çok iyi değil. Hani yüksek hızlara çıkan bir oyuncu değildir. 87 hız, 79 hızlanmaya sahip ama şutları, bitiriciliği iyi. Ona lafım benim hiç yok. Biraz daha hızlı olsaydı keşke diyorum. Daha hızlı olsaydı. Hava hakimiyeti var. Kaleyi gördüğü zaman etkili şutlar çekebilmekte ve süper yedek özelliği vardır. Oyuna sonradan girdiğinde etkili bir oyuncu. Hani yedekler eğer elinizde varsa yedeklerinize yerleştirebilirsiniz. Hani Inzaghi gibi Morientes'in de süper yedek özelliği var. Ya da Nakata falan elinizde varsa arkadaşlar onlarda bu özellik vardır.
Hemen en son olarak da Sao Paulo takımın oyuncularını göstermek istiyorum. Siyah top oyuncu yok arkadaşlar. Şimdi Sao Paulo Perşembe günü gelecek. Tabii Konami bunları şişirecektir. Seviyelerini daha da yükseltecek. İki tane oyuncuları ön planda. Bir Dani Alves. Yani dünya çapında tanınan yani en önemli oyunculardan bir tanesi. Barcelona, Juventus, Paris Saint-Germain çok önemli işler yaptı o kulüpte. Sevilla'da da aynı şekilde. Hani büyük kulüplerde oynadı. Sayısız kupalar kaldırdı ve şu an Sao Paulo'da 82'ye kadar, hemen açalım. 82 kartı maksimum seviyesi 87 olmakta. Normalde altın top oyuncu. Onun dışında bir de kalecileri var altın top. Belki bunu da getirebilirler. 80'den 85'e kadar çıkmakta. Onun dışında altın top, siyah top oyuncuları yok bunlardan farklı olarak. Gerisi gümüş top, bronz top, beyaz top gibi iniyor arkadaşlar. Hani öyle yüksek seviyeli oyuncuları ne yazık ki bulunmamakta. Şöyle aşağı doğru da iniyorum. Hani tüm oyuncularını hızlı bir şekilde de göstermiş olalım. Tabi bunlardan hangilerini getirecekler? Ki umarım Dani Alves'i getirirler. Düşürmek de isterdim Dani Alves'i. Çünkü sayısız maçlarını izledik Dani Alves'in. Öyle bir futbolcunun elimde olmasını isterdim. Hani kullansak da kullanmasak da elimizde bulunsun isterdim Dani Alves'in. Buradan artık hangi futbolcuları getirecek, hangi seviyelere kadar yükseltecek? Büyük ihtimalle arkadaşlar en geç yarın belli olacaktır. Çünkü PES Master ya da PESUP uygulamaları salı günü haftanın oyuncularına gelecekleri açıklıyor. Bunları da büyük ihtimalle açıklayabilirler. Açıklarlarsa da yarın arkadaşlar açıklandıktan sonra sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar kanalımızın çekilişi vardır. Katılmak isterseniz 30 Ocak'ta 5 arkadaşımız çekilişin sonucunda hediyeler vereceğiz 5 arkadaşımıza. Siz de onlardan biri olabilirsiniz. Çekilişe katılmak istiyorsanız yorum kısmına çekiliş videosunun linkini sabitleyeceğim. Katılmanızı isterim şahsen. Belki de size çıkacaktır. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.